Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mount and Blade Warband'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet, bu bir yayın tekrarı değil, YouTube özel video. Vlog videomda söz verdiğim gibi bundan böyle YouTube'a her gün yeni bölüm atmaya çalışacağım. Umarım keyif alırsınız babuşlar. Beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz de çok çok sevinirim. Ve hepinize desteği için çok çok teşekkür ederim. Yani açıkçası vlog videosunu çekerken içim bayağı kararmış vaziyetteydi. Hani kötü niyetli olmadığınızı biliyorum arkadaşlar. O işte sen artık iyice bozdun falan yazanların bile hani içinde bir art niyet barındırmadığını biliyorum ama iyiden iyiye hani Babuşlar ailesinin sarsıldığını düşünmeye başlamış ve açıkçası biraz üzülmüştüm. Ama sayenizde moralim tekrar yerine geldi. Ailemize sahip çıktığınız için teşekkür ederim. Baba şimdi Mükerrem Dede'nin maceraları devam ediyor. En son başımıza ne gelmişti hatırlıyor musunuz? 85 baş sığırı çaldırmıştık abi. Kaşla göz arasında 85 baş sığır çaldırdık. Ve görevde diyor ki Lonca başkanı ile konuşup durumu açıkla diyor. Yani işimiz iş arkadaşlar. Baya baya bir azar yiyeceğimizi düşünüyorum. Hatta yediğimiz ayarın boyutunu tahmin bile edemiyorum. Düşünsene abi 85 baş sığır çaldırmışsın. Ve hani sığırlar kelle başı 200 dinar falan ediyor herhalde. 85 çarpı 200'den sanırım bir 17... Bir saniye. Sanki burada su içeri çekiliyor gibi hissettim biliyor musun? Böyle hani şey var ya, ne diyorlar oraya? Kara delik değil, böyle tam olarak anlatmaya çalıştığım şeyi. Bermuda şeytan üçgeni baba, Bermuda şeytan üçgeni, hani suyun içeri doğru girdaplandığına dair bir rivayet var ya, şeyden uzaktan bakınca ona benzettim. Sanki böyle su içeri doğru girdaplanıyor gibi. Bermuda şeytan üçgeni. Ya dünyada bile sırrını bilmediğimiz o kadar çok şey var ki gerçekten insan böyle geleceği düşündüğünde bir götü 3,5 atıyor abi. Benim götüm 3,5 atıyor açıkçası. Yani gelecekte ne olacak, ne bitecek. Dünyada daha keşfedemediğimiz yerler var falan. Ve buna rağmen hayattan sıkıldım diyebilen insanlar var abi. Baba ne oluyor? Daha sen işin demo kısmında bile değilsin ya. Sadece şeydesin böyle hani oyuna girdin. Böyle annen baban seni dünyaya getirdi. Yaradan ruhu bahşetti abi, canı bahşetti. Geldin dünyaya. WASD ile yürümeyi öğreniyorsun ve hani adam diyor ki baba ben hayattan sıkıldım. Kanka ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi? <sighs> Şimdi şu lonca başkanından gidelim, ayarı yiyip gelelim abi, çünkü hani savaşıp falan kaptırsak neyse de bildiğin sığırları çaldırdım abi. Nasıl gidip diyeceksin? Hocam ben sığırları çaldırdım diye. Baba selamun aleyküm. Duydum ki Anadolu Selçukluları yolunda sürüyü ve sığırları kaybetmişsin. Sürünün sahibine olayı açıklamaya çalışmak çok zor oldu beyim. Söyleyeceğim bir şey var mı? Yolda saldırıya uğramadım. Ama uğradım desem yalan söylediğimi nereden bilebilir ki? Birazcık inlik yapmak lazım hocam. Senin vazifen ne olursa olsun o sürüyü sağ salim teslim etmekti. Sürünün sahibi kayıpları için tazminat istedi ve ona 1000 dinar ödemek zorunda kaldım. Yani sen de bana 1000 dinar borçlanmış oldun. Al baba be. Fevkalade bütün tüccar dostlarıma artık bir borcunun olmadığının haberini vereceğim. Görev var mı baba? Anadolu Selçukluları ile Bizans İmparatorluğu arasında savaş kasabamızı yıkımın eşiğine getirdi. Kervanlarımız gideceği yere varamadan yağmalanıyor. Tüccarlarımız şehirlerin surları dışına çıkmaya korkuyorlar. Ve bir de bütün bunlar yetmezmiş gibi savaşa devam edebilme adına toplanan vergiler elde avuçta ne varsa kurutuyor. Yakında barış olmazsa bizler dayanamayacağız. Babacım açıkçası yani yardım etmeye çalışayım da ne yapacağız bilmiyorum yani. İki tarafta bir araya gelip barış görüşmelerine başlanması için girişimler olmuş. Lakin iki tarafta savaşı devam ettirmeyi çıkar edinmiş güçlü lordlar var. Bu lordlar diğer lordları aklı başında insanları dinlemek yerine savaşa devam etmeleri konusunda telkin ediyorlar. Bu lordların etkileri sürdükçe de bir barış ortamının olması mümkün değil. Bu savaş kışkırtıcıları kim abi? Anadolu Selçuklu tarafından Selim Bey ve Bizans İmparatorluğu tarafından General Evangelos Atrokos. Fikirlerini değiştirinceye veya nüfuzlarını kaybedinceye kadar iki taraf arasında barış diye bir şey olmayacak. Ne yapacağız baba peki? Sorunu çözmek için bir yol olabilir. Kararlı biri gidip lordların biriyle, hatta ikisiyle birden görüşüp onları barışa ikna etmeyi deneyebilir. Bu yöntem başarısız olsa bile bir şekilde bu lordlara karşı güç kullanarak mevkilerinden indirilip tutsak alınmaları denenebilir. Esaretleri durumunda diğer soylular arasında nüfuzlarını kaybedecekleri için diğer lordlar herhangi bir anlaşmaya karşı çıkmaz. Ne düşünüyorsun? Bunu yapabilir misin? Benim problemim değil başkan. Kusura bakma. Şehirdeki tüccarların çoğu böyle bir plan için kesenin ağzını açacaklardır. Sanırım 12.000 dinar kendi aramızda toplayabiliriz. Ve eğer bu işi becerebilirsen bu meblağı sana seve seve öderiz. Selim Bey ve General bir barış anlaşmasına ikna olmalılar. Eğer içlerinden biri inatçılık ederse onu esir al ve anlaşma sağlanana kadar bırakmayacağından emin ol.
Bismillahirrahmanirrahim. Hocam bir saniye. Geldim babuşlar. Evde tek başına kalmış olmanın verdiği zorluklar diyebiliriz abi. Rüzgarın etkisiyle balkonun kapısı kapanmış. Güm diye kapanınca ben de hırsız mırsız girdi zannettim. Gerçi gündüz vakti ama insan ister istemez korkuyor. Az önce sopayı alıp elinde sopayla 150 kiloluk bir vatandaş dalağınızı çırparım oğlum diye koridorda koşuyordum abi. Neyse ki dalağa çırpılacak kimse yokmuş. Ya muhtemelen hırsız olsaydı çırpabilir miydim bilemiyorum. Ama korkar diye tahmin ettim ve avazım çıktığınca bağırdım abi. Evet. Böyle de bir aksiyon yaşamadık demeyiz artık. <laughs> Diğer evde bunlar olmuyordu abi. Diğer ev en üst kattaydı çünkü ve hani 5 katlı bir yere hırsız girmesi Allah korusun. Zor baba. En azından camdan <laughs> giremez yani. Her neyse. Hocam 12.000 dinar güzel para baba, iyi para ama bende ne Selim Bey'i ne de generali esir alacak para var. Ne de onlara yağ çekecek, yağcılık yapacak vakit var. Üzgünüm ama bunu yapamam kardeş. Bunu yapamam yani hani ne ödeme konusunda sıkıntı var ne başka bir konuda sıkıntı var ama benim böyle bir şeyi gerçekleştirmeme imkan yok babacığım, yapacak bir şey yok. Birazcık bir gelirimizi arttırabilsek hani ulan 2500 dukat paramız vardı, onlar da güme gitti ya. O zaman diğer şehirlerin görevlerini yapmayı deneyelim. Anadolu Selçuklu Devleti'nin diğer şehirlerinden biri Erivan. Erivan şehrine gidip iş yapmayı deneyebiliriz. Bu arada ordumuz da gelişmiş olur zaten. Ordu sayısını elimden geldiğince fazla arttırmamaya çalışıyorum ki ilerleyen zamanlarda sıkıntı yaşamayalım diye. Vay, Bozkır haydutları bizden kaçar olmuş. İyi iyi. Bizden kaçmaları güzel bir şey abi. Hop, çiftçilerin yanına yardıma girelim hemen. Kardeş hayırdır lan, sen bizim Anadolu insanını ezebileceğini mi sandın hödük? Yürüyün baba. Ordular yürüyün baba. Hep beraber. Lezalete bak be aslanım benim. Adam ağır atlıyla gidiyor, böyle ağır zırhlıyla gidiyor. Biz sütçü beygirine biniyoruz hala. İşte yemedim yedirdim dedikleri dava bu olsa gerek. Ata mı zarar verdim? Nasıl oldu o abi o iş? Baltayı mı karşıladı herif? Balta at üzerinde pek etkili değil ya. Hani bence pek etkili değil. Onca savaş filmi falan izledim, hiç atın üzerinde balta kullanan görmedim. Ha kullansalar da küçük baltaydı baba. Böyle bir boyum kadar baltayla dolanmıyordu elemanlar. Ama güzel iş yaptığını itiraf etmek lazım. Koduğunu uçuruyor abi. Koduğunu yok ediyor ya. Hocam siz şu arkadaşı bana bir salın. Salamadınız abi. Ben tutamadım daha doğrusu. Siz güzel çevirdiniz de ben tutamadım. Ulan ortalığın tozunu dumanını birbirine kattı adamlar ya.
Yemin ediyorum ortalığın tozunu dumanını birbirine kattılar. Baba şey diyeceğim ya. Bu videoda bir konudan bahsedelim. Böyle abi videomuzun konusu Bozkırat'ı iyi olur bu arada. Oklar moklar bize pek hayır getirmez de belki bir kargıyı okutabiliriz. Hatta her şeyi okuturuz, biz fakiriz abi. Oh wait. Ben fakir olduğumuzu unuttum. Tatil nasıl gidiyor baba? Tatil nasıl gidiyor? Yani planladığınız tatil planlarınıza, planladığınız tatil planları. Tatil planlarınıza erişebildiniz mi abi? Yani ben şahsen erişemedim. Ulan bir tatil olsun var ya, işte şöyle gezeceğim, böyle tozacağım, şuralara gideceğim, buralara edeceğim falan. Tatil oldu baba, hala Elizabeth diye tabir edebileceğimiz durum. Hala evde bilgisayar başındayım. Tatil bitecek, ben muhtemelen hala bilgisayar başında olacağım. Ama tatile doydum aga. Tatile doydum yani, hani milletin tatil fotoğraflarını, tatil snaplerini, Snapchat kullanmıyorum. Instagram'daki hikayelerini falan izlemekten tatile gitmiş kadar oldum abi. Erlerimle beraber savaşacağım tabii ki hocam. Böyle ufak tefek grupları temizleyeceğiz baba. Oradan biraz 3-5 para alacağız, bir şeyler alacağız. Şehir görevlerini, köy görevlerini falan yapacağız. İlk başta Selçuklu diyarında hatırı sayılır bir bey olmaya çalışacağız. Daha sonra zaten beyimizin ordusunda emrinde konuşamadım. Beyimizin emrinde bir derebey olarak düşmanlarımızın kalbine korku salacağız abi. Tamam, balta kullanmaktan vazgeçiyorum. Ah bir de şunları yakalayabilsem, ah bir de şunları yakalayabilsem. Güzel olacak ama bir de camış gibi terlemesem. Ata 50 zarar verildi. Benim az önceki vuruşlarımdan biri ata geldi o zaman. Ulan ben niye tutturamıyorum bu adamlara ya? Kardeş şöyle bir salın, bir tanesini alayım bari. Dede yaş 70, iş bitmiş sende ya. Herife isabet ettiremiyorum abi, iyi mi? Adama kılıcı isabet ettiremiyorum. Benim kılıç kalkan kullanma yetenekleri bitmiş. Bitmişiz usta biz, çökmüşüz ya. Harbiden çökmüşüz ya. Gitti baba, gitti gitti. Hekim İbni Sina. Level aldıydı değil mi az önce? Kelle avcılarını gruba katabiliriz bu arada. Hatta kelle avcılarını gruba katmak bizim için daha iyi olacaktır. Şu an kelle avcıları çoğu adamımızdan iyi konumdadır büyük ihtimalle. Onları en üst sıraya alalım. Ve yağmalayabildiğimiz kadar materyal yağmalayalım. Yağmalama yapacağız abi. Yağmalama yapacağız. Biz fakiriz. Yapacak bir şey yok. Bu arada kısa zamanda benim yiyeceğe ihtiyacım olacak. Hocam tımarlı er değil de deli olarak yapmaya devam ediyorsun. Tımarlı sipahi. İbn Sina. Baba biz sana ne kasıyorduk ya?
İlk yardım, cerrahlık, yara bakımı, zeka ver. İlk yardım ve yara bakımını yükselt. Sonra bir daha zeka vereceğiz. Cerrahlık, yara bakımı, ilk yardım falan, bunların hepsini ilerleteceğiz abi. Güzel. İbn Sina gibi bir healer'ın grubumuzda bulunması bizim yararımıza olacaktır. Karizmayı 3 yaptım. Esir yöntemini de 3 yaptım. Biliyorsunuz bizim silahlarımızdan biri direkt bayıltmaya yönelik bir silah abi. Böyle önemli savaşlarda adam esir alabilirsek esirlerin satışından da çok güzel para geliyor. Şöyle yapalım. Bayıltan silah ilk başta dursun. Sonra elimize direkt balta gelsin çarpışabilmek adına. Ya da sonra elimize Osmanlı kılıcı gelsin. Sonra balta gelsin. Sıralama o şekilde olsun. Bu arada benim müsait bir yerde yiyecek bulmam lazım. Köylerden bir yerden yiyecek alabilirim ya. Köyler muhtemelen daha ucuza veriyordur zaten. Abi erzak satın al. Şunu vereyim bana, tahıl ver abi. 13 dinar alınacak. 17 dinar alınacak. 19 dinar alınacak. Adamların parası yok ki kanka. Ne yapacağız? O zaman şu oku da al, bana keteni ver. 200 dinar ödemeyeyim de ben sana şunları satayım abi. Atları matları vereyim yani. Keten iyi para eder çünkü muhtemelen şehirde. Türk takımı dursun. Şu ıvır zıvırları bir satalım abi. Hem ıvır zıvırları satmış oluruz. Hem de buradan 45 dinara bir keten almış olduk. Bu keten 317 dinar. Bakalım şehirde ne kadar edecek abi. Köylerden falan böyle ucuz mallar alıp şehirde pahalıya satmayı deneyebiliriz. Tabi ucuz mal bulabilirsek. Pamuk kumaş. Ben bunu yapıyorum da inşallah bende patlamaz ya. Patlayacak gibi. Lahanaları falan da alalım. Yiyecek sıkıntımız olmaz bir daha. Tamam, Erivan şehrine gidelim. Hem orada şehir görevlerine yeltenelim. Zaten 45 kişi olmuşuz. Hem de bir bakalım abi. Evet, ikisi de bana kaçanzi. İkisi de bana kaçanzi. Güzel ticaretmiş abi. Ay, nereden baksan güzel ticaret abi. Güzel. Kendimi batırmaya çalışıyorsam çok başarılıyım bu konuda. Kendimi batırmaya çalışıyorsam çok başarılıyım abi. O konuda hiçbir itirazım yok. Dayı selamun aleyküm. Şehir tüccarı nerede acaba? Bileniniz var mı? Baba merhaba. Zırh ustası. Bu yol kapalı olduğuna göre şehir tüccarı bu içeride olsa gerek.
Burada değil abi. Burada değil. Burada birisi kale kapısı, birisi de şey kapısı işte. Ana kapı. Birisi zindan kapısı, birisi ana kapı. Ama bina tasarımlarını falan Warband'la aynı muhtemelen de daha önce hiç dikkat etmediğim için daha çok beğeniyorum abi mekan tasarımlarını. Çünkü ben genelde oyunu hani böyle speedrun tarzında, anlıyor musun? Bir şey varsa direkt o amaca ulaşalım yani. İstediğimiz şey neyse onu yapalım. Şehir tüccarını gizlediniz mi lan? Abi tepeye çıkmak her zaman için daha iyidir. Belki tepede daha yararlı bilgiler edinebiliriz. Ablacığım beni niye takip ediyorsun? Şuraya atlayabilir miyim acaba? Tabii ki hayır. O kadar yükseklikten düşsem bu arada benim bacağım götüme girer herhalde ya. Zannetmiyorum sağ salim aşağı inebileceğimi. Abi nerede sizin şehrin tüccarı? Vallahi çıldıracağım bak, görev almaya geldim. Saklanıyor mu lan? Ben bunu at tüccarı diye tahmin ediyorum ama zaten at tüccarı. Saklamıyorsunuz değil mi benden şehrin tüccarını? Abi bu silah tüccarı, öndeki zırh tüccarı, at tüccarını da gördük. Allah Allah. Baba selamun aleyküm, sizin tüccar nerede ya? Abi şehrin şeyi nerede? Atla girer misin şu şehir meydanına? Abi çık bir buradan. Çık bir buradan. Atla gir içeri, gözünü seveyim ya. Ha? Atla 2 dakikada daha çabuk buluruz diye tahmin ediyorum. Tamam, oralara girdik. Oralarda değil. Direkt yan sapağa bakalım. Yan sapakta at tüccarı ve han var. Herif burada da değil abi. Tamam. Sıkıntı yok. Silah tüccarı. Zırh tüccarı. Zırh tüccarının oralarda da yok. Şöyle mi dolanayım böyle? Tavana bakık mı dolanayım? Atın üzerinde olmasam görükmüyor adam ya. Kardeş kaçıyor musun? Ne oldu? Şehirde bir sorun mu var abi? Selamun aleyküm. Görev var mı görev? Bozkır haydutlarını takip edip kellesine ödül var. Tamam, takip edip keseceğiz baba. Okey. Keseriz, yaparız abi. Yaparız. Yapamam. Gözümün önünü göremiyorum. Haydutları takip et. Erivan civarındaki seyyahlara saldıran bozkır haydutları ile ilgilenmen gerekiyor. Onu bulup bozguna uğrat ve şehre dönüp rapor ver. Tamam, şehre dönüp rapor verelim de önce bir şey yapın abi. Önce bir haritayı ver. Babacım haritayı ver, haritayı, haritayı. Alo. Alo, alo. Altta batıp geri gelsem belki bir çözümü olur. Ucundan.
Heh, eyvallah abi. Harita için teşekkür. Buldum galiba lan haydutları. Bunlar kaçaklar abi. İzliyorum babacım. Adamlar gelip gidiyor sadece. Yalnız 12 dukat 12 dukat bizi iyi koparıyorsunuz kardeş. Neyse en azından adamlar talim oluyor. Ona da sevinelim. Böyle bir saniye abi. Belki bir yanlışlık save almadım. Ay save aldıydım değil mi? Üf, çok şükür ya. Erivan civarında seyyahlara saldıran bozkır haydutlarıyla ilgilenmen gerekiyor. O zaman ben Erivan civarını dolanmam gerekiyor, öyle değil mi? Tamam. Şöyle dolanalım abi. Muhtemelen şu 3 köy arasında bir yerde bulacağız elemanları. Hızlı hızlı devreye atalım her gece. İlla ki birinde karşımıza çıkacaklar abi. Birinden bir devriyenin birinden birinde karşımıza çıkacaklar. Kontrol T açsam kızar mısınız bana? <laughs> Çünkü gerçekten elemanları bulamayacağım galiba. Salih Bey. Güzel. Bozkır haydutları. Eğer görev bu haydutları yakalamazsak gerçekten söverim. Gerçekten söverim çünkü ben o haydutları nereden bulayım abi? Şunlar kaçaklar. Erivan şehri etrafında diyorsun abi. Hani Erivan şehrinin etrafında kimsecikler yok. Şöyle bir gece konaklayalım bakalım. Şu gelenler köylüler abi. Bunlar mı acaba? Bozkır haydutları. Şunlar mı? Şu dördü mü? Bu dördü değildir herhalde ya. Bu görevleri sevmiyorum abi. Bu görevler sıkıntılı çünkü. Gerçekten sıkıntılılar. Hani çünkü nerede ne yapacağını bilemiyorsun. Nerede ne yapacağını tam olarak kestiremiyorsun. Adamlar sana söylemiyor ne yapacağını tam olarak. O da sıkıntı çıkarıyor ister istemez. Hallederiz abi, hallederiz. Baba çekelim mi bir tanesine geçireyim şu kılıcı be. Baba yakalayayım be. 17 zarar mı? Biz de atlıyız kardeş. O nasıl bir çığlık atmaktır ya. Çok güzel abi. Ama 4 tane olduğunu zannetmiyorum ya. Muhtemelen bu değil abi. Muhtemelen bu değil. O yüzden hiçbir şey vermeyecek. Achievement falan vermeyecek. Atı alsaydım keşke. Bu değil. Erivan şehrinin haydutları muhtemelen maviyle işaretlenmiş bir şekilde gelecekler ama görev haydutları olduğu için beklemem gerekiyor herhalde ya. Bekleyeceğiz abi.
Bekleyelim bakalım. Bir yerden kafayı çıkartırlar illaki. Gece vakti mi kafayı çıkaracaklar? Ne yapacaklar arkadaş? Köylü çiftçi. Bunlar Bizans'ın köylü çiftçileri herhalde. Bilmiyorum. Burası yağmalanmış. Şuradan gelen köylü çiftçiler var. Ya ben bu görevlerde sıkıntılıyım anlamıyorum ya da hakikaten bug'lı abi. Hakikaten bug'lı. Bilmiyorum ya. Abi biraz daha bekleyeceğim, ondan sonra salarım yani. Görev mörev umurumda olmaz. Kontrol T açık, tüm haritayı takip ediyorum anasını satayım. Bir yerden bir şey çıkacak mı, bir şey var mı yok mu diye. Bir saniye abi. Şunlar köylüler mi? Abicim burada hiçbir şey yok ki benim şeye dair yani. Haydutlara dair hiçbir şey yok ki. Erivan şehrinin etrafı diyorsun. Erivan şehrinin etrafı diye bir şey yok. Bak 575 dinar gitti kafadan ha. 575 dinar gitti abi kafadan. Bu mu abi? Hayır, bu da yeşil renkte. Bunlar da yeşil renkte. Çok can sıkıcı değil mi ya? Neyse. O zaman biz bölümü burada sonlandıralım. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun babuşlar. Umarım keyif almışsınızdır. YouTube videoları devam edecek söylediğim gibi. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.